Elvan'ı anan grup e, buraya karanfil bırakmak istediğini söylemişti. Ancak bir arbede ardından da müdahale geldi. Şu anda Taksim Meydanı'nın dört bir tarafı polis tarafından tutulmuş durumda. Taksim Cumhuriyet Anıtı tamamen polis tarafından çevrildi. Hemen karşı tarafımızda Gezi Parkı tomalarla ve çevik kuvvet tarafından kesildi. Ve e, şu anda Taksim Meydanı etrafında çatışmalar devam ediyor. Zaten e, atılan biber gazlarından da gözlerimiz e, yanmaya başladı. Hemen karşımda Harbiye tarafında çatışma var ve hemen biraz ilerimizde yine Talimhane tarafında da çatışmalar devam ediyor. Grupların amacı
Olan olay arbede falan değil. Polisin halka saldırması. Polis halkına saldırıyor. Çocuklarını öldürüyor.
grubun grupların amacı Taksim Meydanı'na çıkmak ve Gazi Parkı'na gitmek.
Yalan söylemeyi bırakın artık. Polis kendi halkına saldırıyor. Bacak kadar çocukları öldürüyor.
Evet, tabii tepkiler de var. Taksim Meydanı'ndayız. E, zaman zaman dolaşan dolaşan gruplar var.
Gerçeği söyleyin. Gerçeği söyleyin.
İzin verir misiniz?
Polis kendi halkına saldırıyor. Bunu söyleyin. Oldu. Bir türlü yalan söylüyorsunuz. Yapmayın. Öyle yapacaksanız yapmayın. Yalan söylemeyin.
Evet, Taksim'de Cem Tekel var ama yayın yapmasına müsaade etmediler eylemciler.